Çatalzeytin'de <clears throat> akşamları iftar vakti iftar topunu atılıyor. İki tane atılıyor. Burada bir tane koymuşlar idi. Biz bu resmi önceden çektik. Sonradan görevli bir tane daha ekledi. Ve iki tanesi patlayarak bu tenekenin içinde müthiş bir ses çıkarıyor arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda zaten bunun canlı patlamasını da izleyebilirsiniz. Biraz daha uzun bir video oldu. Yaklaşık 5 dakika kala önce başladık. Hem Çatalzeytin'de Ramazan'ın nasıl yaşandığını anlatmaya çalışan bir video hem de ve bu iftar topunun patlamasıyla, akşam ezanının okunmasıyla biten bir video olacak. Bundan sonraki videoyu da kaçırmanızı rica ediyorum. Evet, iftar topu Çatalzeytin'de çok ilginç bir bu şekilde deniz kenarında patlatıyor görevli her akşam. Sesi inanın her yerden, Çatalzeytin her yerinden duyuluyor. Örneğin ben evden çok bayağı bir duyuyorum. 500 metre üstte oturuyorum.